Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oluklu mukavva nasıl soyulur, nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi eğer almak istemiyorsanız kırtasiyelerden böyle marketlerden koliler alabilirsiniz. Onları soyabilirsiniz. Şimdi şöyle bir kolim var. Daha içinde var. Şunlar gibi küçük küçük kolilerim var. Şimdi ben bunları parçalara ayırıp geliyorum. Evet, ben şimdi bunların ilk yerlerini kestim. 4 parçaya ayırdım. Şimdi başlayalım. Şuradan gördüğünüz renkli kısımlarını şöyle ayırın. Şöyle <laughs> göstereyim. Şu renkli kısımların tarafını bakın, şöyle şuralarda gördüğünüz gibi oluklu mukavvanın izleri var. İyice açığa çıkartalım onları biz. Mesela ben size soyulmuş büyük bir tane örnek göstereyim. Şunu kendim soydum dankek kabından. Şimdilik bir sürü soydum. Marketlerde, ama market demişim, kırtasiyelerde 7,5 lira, çok pahalı oluyor. O yüzden almak istemeyenler için bunu böyle soymalarını tavsiye ediyorum. Daha rahat oluyor. Para vermemiş oluyorsunuz. Marketlerden alabilirsiniz mesela. Orası da birazcık dağınık. Ben marketlerden eğer soymak istiyorsanız, resim dersinde kullanacaksanız eğer ki bol bol alın, çünkü yetmiyor normalde. Ben şimdi bayağı bir aldım. 2-3 kutu soydum. Şimdi burada bayağı bir var. Daha onları soyacağım. Bugün başladım. Onları da soyduktan sonra işim bitecek ve ondan sonra guaj boyayla boyayacağım. Zorlandığınız yerlerde makası altından sokup şöyle kaldırtırabilirsiniz. Şöyle bir daha göstereyim. Şuradan şöyle makası altından sokturtturun ve Ben zorlandığım yerlerde hiç uğraşmıyorum. Hemen şöyle yapıveriyorum. O zaten kopuveriyor. Ev hali her zaman böyle oluyor. Hava da çok soğuk bu aralar. Aydın taraflarında. Böyle temizlendi azıcık. Böyle yaptım. Herkese görüşmek üzere. Gitmeden önce kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Domates salatalığı. Oh, mis mis koş.